Esrarengiz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayram için hazırlayabileceğiniz, aynı zamanda iftar sofralarınızda hazırlayabileceğiniz bir kadayıf tatlısı tarifiyle geldim. Gelin tarife geçelim. Öncelikle ben size malzemelerimi sayayım. Burada toplamda yedi yüz elli gram kadar kadayıfım var. Ayrıca iki su bardağı kadar kıyılmış ceviz içim var. Taze kadayıfım kiloluk şekilde yufkacılardan alabilirsiniz. Dediğim gibi toplamda yedi yüz elli gram kadar kadayıf kullanıyoruz bu tatlımız için. yedi yüz elli gram kadar kadayıfımızın içerisine iki su bardağı kadar ceviz içi sarıyoruz. Ceviz içimizin içerisine de bir çay kaşığı kadar tarçın kullanabilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır, çok güzel olacaktır. Bir çay kaşığı tarçın ekleyerek bu şekilde karıştırıp sarmaya başlıyorum. Şu şekilde bakın, elime birazcık alıyorum bir öbek şeklinde. Ortasına bir tatlı kaşığı kadar ceviz içimden koyup sarmaya başlıyorum. Bu şekilde elimle şekil vererek kuş yuvası şeklinde sarmanızı istiyorum. Bakın zaten sarmaya başlayınca kendisi şekil alıyor direkt. Hiç zorluk çıkarmıyor. Dilerseniz bir fincandan yardım alabilirsiniz. Fincanın içerisine oturtup içerisine ceviz koyup kapatabilirsiniz. O şekilde de şekil verebilirsiniz. Ben böyle şekil vermeyi daha çok seviyorum. Elimle sarıp içerisine ceviz doldurup, yani sonrasında mesela yerken cevizin içerisinden çıkıyor sürekli. Çok güzel bir tat oluyor. Çok güzel bir görüntü oluyor aynı zamanda. Bakın yine koydum ve sarıyorum. Tek yaptığım bu. Elimi kalp gibi çevire çevire bu şekilde içimi hazırlıyorum. yedi yüz elli gramdan bakın bu benim büyük boy borcamım. Büyük boy borcamımda şöyle otuz beş tane falan kadayıfınız çıkıyor. Eğer ki sıkıştırarak yaparsanız işte çok rahat kırk tane çıkabilir. otuz beş kırk tane kadayıf sarma olaraktan yapabilirsiniz. Bu şekilde tekrar tekrar bakın hazırlıyorum. Hafif bir yastık oluşturduktan sonra üstüne bir tatlı kaşığı cevizimi koyup sarıyorum. Ha, ucu açık mı kalacak diye hiç tasa etmeyin. Zaten o piştiği zaman tamamen birbirine yapışıyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Gayet güzel bir görüntü oluşacak. Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca daha başka istediğiniz tatlı çeşitleriniz varsa bunu da yorum olarak belirtirseniz ona göre bayrama kadar hazırlıklar yapabilirim.
Bu yeterli bir miktar. Bizim bir tepsi tatlımız için kesinlikle yeterli bir miktar. Bunun üzerine şimdi tek tek bakın bütün tatlılarımın üzerine birer kaşık birer kaşık olacak şekilde gezdiriyorum. Tam yetiyor zaten. Bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı olacak şekilde bakın ilave ediyorum. Bu arada fırınımı açtım. Fırınım şu anda ısınıyor benim. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarlayacak şekilde açtım. Hemen kalanını da üzerine boca ettim ve fırınıma veriyorum. Fırınınıza verdiğiniz zaman bir yüz seksen derecelik fırında üstü kızarana kadar kızarma seviyesini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Birazcık çok pişmiş, çok kızarmış seviyorsanız biraz daha fazla kızarmış şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde veriyorum fırına. Şimdi de şerbetimizi hazırlamaya geçiyoruz. Şerbetimiz için toplamda beş su bardağı şekerim var. beş su bardağı şekerimin üzerine altı su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya alıyorum. Artık şekerim tamamen eridi bakın içerisinde. Yavaş yavaş kaynama faslına doğru geçiyor. Üzerine şöyle beş altı tane karanfilim vardı. beş altı tane karanfil ilave ediyorum. Bu şekilde birazcık kaynıyor.
Üzerine toplamda şöyle iki yemek kaşığı kadar olacak şekilde limon suyu ekliyorum. Artık tamamen kaynamaya alıyorum. Bakın kaynamaya başladı. Bu şekilde göz göz olunca artık altını kapatabilirsiniz. Köpük köpük olmaya başladığı zaman şerbetimiz hazırdır diye söyleyebiliriz. Bu aşamadan sonra artık şerbetimizi soğumaya alıyoruz. Şerbetimizin birazcık soğumasını istiyorum. Aynı zamanda tatlımızın da soğumasını istiyorum. Çünkü ikisini de ılık bir şekilde kullanıyorum ben. Siz de o şekilde yapın çünkü hamur olmasını istemeyiz tatlımızın. İkisini de ılık olacak şekilde kullanırsanız hiçbir sıkıntı yaşamadan çok güzel bir tatlı ortaya çıkaracaksınızdır. Böyle tek tek üzerine gezdirerek bakın şerbetimi ilave ediyorum. Sonrasında şöyle bir üç saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Şerbetin tamamen çekmesi için, hazır olması için. Bu şekilde bakın hepsine gezdiriyorum. Çok harika bir tatlımız oluyor. Dediğim gibi birazcık daha kızartabilirsiniz. Siz nasıl istiyorsanız, nasıl seviyorsanız ona göre birazcık daha kızarmış bir şekilde sevenler biraz daha kızartabilirler. Dediğim gibi artık tatlımız hazır. Bir üç saat kadar dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bu arada buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Bu arada yorumlarınız benim için çok kıymetli. Geri dönüşlerinizi yaparsanız yorum olarak çok mutlu olurum. Hepsine tek tek yazmaya çalışırım. Sağlıklı günler dilerim hepinize. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.